Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta uzun bir aradan sonra Brawl Stars oynuyoruz. Ben seni alacağım, ben seni alacağım. Kaçma, kaçma. Aha, aha geliyor, aha geliyor. Oo, yıktı ortalığı. Kaçma, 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 kaçma. El Primo. Adam ne uğradığını şaşırdı. Gel bana da gel, gel, gel. Gel, gel. Oo, tek attı bana. Arkadaşlar bugün Roblox'ta Brawl Stars'a girdim. Harbi diyorum, Brawl Stars'a girdik abi. Beni bilenler bilir, bu oyunu daha önce oynamıştık arkadaşlar. Aynı birebir Brawl Stars'ta ve VS atarak oynuyorduk. Uzun zaman sonra tekrardan bu oyundayız ve Brawlers yani savaşçılarıma bakın. 33 tane savaşçısı vardı Roblox'taki bu oyunun. 23 tanesini almıştım ben arkadaşlar. Aşağıya doğru indiğimizde her şeyim vardı. Gene var, Mortis var, Spike var, Leon vardı. Hatta Leon'a upgrade falan diyor. Leon'un upgrade'ini falan da atabilirim. Her neyse, play diyoruz ve başlıyoruz. Leon'la birlikteyiz. Oyunda atak yaparak karakterler öldürüyorduk. Mesela şuradaki adamı öldürelim. Oh! Oh! Yanlış yere düştüm. Dostum bu kadar kolay değildi bu. Oh! Leon geldi. Leon saldırısı. Oo, bir tane aldım. Bu şekilde puan kasıyorduk ve yeni savaşçılar alıyorduk. Oo, bana bir şey attı da. Oha! Leon ölüyor. E'ye bas. E'ye bas, R'ye bas, Q'ya bas. Q'da özel güç falan oluyordu. At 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 at. Leon kovala, Leon kovala onu. Oho, adam kaçtı. Şurada, şurada, şurada. Hadi be, internet kastı. Dostum yakalayamazsın onu, ölürsün bak sana söyleyeyim. Kaçıyor şurada. Hop. Özel güç. At at at. Oh, aldım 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 aldım. Haritada içecekler falan vardı. Abi oyun hiçbir şey değiştirmemiş. Hala aynı bildiğim de Brawl Stars gibi. Ne oynuyorduk be? Bu zamanlar çok popülerdi. Roblox'ta herkes oynuyordu. İçeceğin yanına geldim. Oho, içtikten sonra ha, tepeye doğru atıyor. O daha hızlı koşuyor. Var mı daha? Bir sürü insan var oyunda. Yakalamaya çalışalım. Orta alana doğru gidiyorum. Şuraya doğru gidelim. Ortaya yere geçirelim. Oho, bul mu? Selamun aleyküm. Aldım. Aldım. He, aldım. Başka var mı alabileceğimiz? Şu an bu tarafta yok. Kutu varmış arkadaşlar. Kutu açıyoruz. Hazır mıyız? Kutudan ne çıktı? Aa, özel güç çıktı. Savaş çıkmadı. Available diyor. Bir tane daha açıyoruz. Benim bir sürü kutum var galiba. Gene galiba Frank ve Pam için güç puanı falan geldi. Arkamdan geliyor. Nereye geliyorsun sen? Bu ne abi bu? Bir şeyin robotu bu. Tik tik geldi tik. Tik dur. Tik dur. Bu ne abi yerde? Bu kalmış, reset çekmemiş herhalde. Available diyor. Bir kutu daha açalım. Gene coins falan verdi. Aa, kutularım bitti arkadaşlar ya. Şimdi galiba ölmem gerekiyor. Süper gücüm Q'da. Yakında var mı? Şuradalar. Şunlara şöyle bir dalalım. Leon geliyor. Leon'un süper gücü F. Aa, görünmez oldum. O harbiden görünmez oluyor. Şuraya doğru gidelim. Oo beyler. Selamünaleyküm. VS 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 VS. Leon. Gel gel şunu alın. Gel ben seni alacağım. Ben seni alacağım. Ben seni alacağım. Kaçma kaçma. Oo, çok güçlüsün. Oh. Bir yere girdim. Abi çok iyi kaçıyorsun.
Oo kaçtı. Arkadan bir şey geliyor. Oo adam nereye gitti arkadaşlar? Mia'nın ayısı var burada. Aldım.
Bu robot bana dalıyor. Yarım saattir peşimdesin kardeşim, peşimde.
Okey şimdi 15 kişiyi bitirdik. Bana ve şey verecek. Özel güç gibi bir şey verecek herhalde. Enemy istiyor. 2025 oyun parası verdi. Aha! Nita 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 Nita. Aa öldüm ya. Şimdi başka bir savaşçı seçeceğiz arkadaşlar. Crow vardı. Crow seçebilirim. Bu arada kutu gelmiş. Kutu açıyoruz. Abi savaşçı gelmiyor ya. Home diyorum. Crow seçiyorum. Play diyorum. Crow yürü be. Aa o beni aldı. Ben de onu aldım. Tekrar da o. O burada savaş var. Bu. Ana Crow tek atıyor. Arkadaşlar Crow bu kadar güçsüz mü ki ya? Bravos savaşçı. Mortis var. Mortis'in şeyi var. Pam var. Rico var. Darren var. Byron var. El Primo gelsin. El Primo. <laughs> Harbiden El Primo. Şunu alıyoruz El Primo'yu arkadaşlar. Ateş edecek şimdi bana zaten. Oh. El Primo. El Primo. Ana adam çok sağlam. Adam habire bizi aldı. Bir daha geldim. Yapıştır. Yapıştır. Kovala onu. Aa aldım. Nita'ya Mia dedim az önce ya. Sorry. Arkadaşlar bir kutu daha geldi, açıyoruz. Bu arada Roblox'ta bunu çekmemi isterseniz de arkadaşlar yoruma gelin. Abi çek falan diye yazabilirsiniz. Güç puanları falan geliyor ama savaşçı gelmiyor. Zaten ben ne kadar savaşçı kaldı? Hepsini de çıkardım galiba. Çok az kaldı savaşçı. Biraz daha oynadıktan sonra çıkaracağım. Allah. Şimdi şurada ona dalalım. Geliyor. Oto süper. Oo, El Primo saldırısı. Aldım. Aha aha geliyor, aha geliyor. Özel güç yüklü mü? Ah be! Özel güce basacaktım El Primo'yla. Geliyorum bekle. Orada mı? Leon var orada. El Primo. Leon görünmezlik bastı. Leon görünmezlik bastı, kaçıyorum. Ah abi özel gücü kullanamadım arkadaşlar. Dostum savaş savaş El Primo'yu göster dostum. Bir dakika ya. Şöyle. Olmadı. Ha F'den. Oo yıktı ortalığı. Kaç.
Kaçmak lazım. Yoksa öleceğiz.
Yoksa öleceğiz. Leon al, Leon al, Leon al, Leon al, Leon al, Leon al, Leon al. El Primo. El Primo Leon. El Primo Leon. Gördün mü? Ya gel robot, sen ne yapıyorsun ya? Bana dalamazsın. Oh özel. Ah be arkadan bak bu geldi avladı bizi ya. Öyle bir şey yok ya. F'ye basıp artık yapıyoruz. Oba! El Primo saldırısı.
El Primo saldırısı. Herkes alıyorum tek tek. Öldüm arkadaşlar. Şimdi kutular geldi. Gene açıyoruz. Hadi bir savaşçı gelsin. Gelmedi. Elmas verdi. Coins verdi. Bir kutu daha açıyoruz. Gelmedi. Kutu daha açıyoruz. Gelmedi. Bir kutu daha açıyoruz. Oyun hiçbir şekilde şey vermiyor. Arkadaşlar shop'tan mıydı? Menü. Aşağıya doğru muydu bakalım? Yok, buraları kaldırmış. Burada özel güçler falan var. Elmas da alabileceğin random müzikler var. Aha, 500'e açabilirsin diyor. Aa, kutular burada. 30 elmasa bir tane açacağız. 0.015 şansım var diyor. Öbüründe 0.05 80 elmas. Bunda da 100 diyor. 100 de Robux'ta olan mı? Yok, bu normal kutu. Beleş kutu var. Beleş kutuyu açtırıyor. Beleş kutudan da savaşçı düşebilir. Ama hiç gelmedi daha. Crow'a güç geldi. Bitti arkadaşlar. Şimdi ben günlük şey alacağım şunu. Hazır mıyız? Güç puanı verdi yine. Başka bir şey kalmadı. Okey, şimdi savaşçılarıma güç atabilirim. 30 elmas olduğunda şunu açacağız. 80'de büyük kutuyu açıyoruz. Büyük kutuda savaşçı gelme olasılığı birazcık daha fazla oluyor. El Primo'yu bulalım şimdi. Nerede El Primo? El Primo upgrade atıyorum coins'te. Tamam, bitti. Devam. Vay be, hala değişmemiş. Brawl Stars hala aynı. Şunu alıyoruz bak. Çıkamadı o. İçinde kaldı onun. Yok, gitmiş galiba. Burada. Selamun aleyküm. Kaçtı. Ya bu robotları göndermeyin kardeşim. Şurada şurada şurada. Peşindeyim onun. Ops. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım buraya. Bunun interneti çok kasıyor ya. Aha, beni alacak bu. Hadi. Aldım be. Ben aldım. Allah, bul var. Bul var. Bul. Ya bul kardeşim, sen beni hep arkadan saldırıyorsun ha. Bul, bu arkadan saldırma olayı nasıl olacak anlamadım. Niye gidemiyoruz buraya? Allah Allah Allah, arkadan dalıyor. Mortis var bak yukarıda, Mortis buraya doğru geliyor. Mortis gel gel gel. Gel Mortis gel. Gel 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 gel. Mortis kaçıyor arkadaşlar. Kaçma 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 kaçma. Kaçma. Kaçamazsın benden. Kaçamazsın benden. Öldü. Benden kaçamazsın Mortis. Elması nasıl kazanıyoruz arkadaşlar acaba? Oh. Kutulardan. Leon. Buraya dalarım aga. Buraya dalarım aga. Buraya dalarım aga. Onu ben alacağım. O benim, o benim, o benim. Aldım. Ben aldım ama öldüm arkadaşlar. Kutuyu açıyoruz gene. Elmas 30 olunca evet elmas geldi. Şimdi o büyük kutuyu açacağım birazdan. Oho, artı 3 elmas daha geldi. Oh. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi shop'a giriyoruz. 30'luk kutuyu alıyorum. Hazır mıyız? Ya gene savaşçı gelmedi. Ya elmaslar boşa gitti. Okey, sağlık olsun. Yeniden doğuyorum, geldim. 80'lik kutuyu açmak lazım ya. 80'lik kutu da pahalıdır kesin. Allah, burada savaş çıkmış. Oho, oraya ben bir geleyim dur. Kardeş ben bir oraya doğru geleyim.
Hepsi öldü. Ya robot peşimi bırak. Şu bula dalalım. Bula dalalım arkadaşlar. Kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
A few moments later.
Bul kaçtı. Bak süperi böyle seçebiliyorum ama tam çalışmıyor. Mesela bak. Seçtim. Aa çalıştı. Hop! Selamünaleyküm, El Primo geldi. El Primo. El Primo. Adam ne uğradığını şaşırdı. Olamaz, ben öleceğim burada arkadaşlar. Canım azaldı. Oo sen ne yapıyorsun? El Primo. El Primo. El Primo. Aldım. Arkadan Bull geliyor. Bull var ya, hep fırsatçısın ha. Özel gücüm dolsun seni avlayacağım Bull. Dola gel. Gel Bull. Gel Bull. Gel Bull. Gel Bull. Bull'u da aldım. Ya robot sen gelme ya. Geliyor, geliyorlar bak, geliyorlar. Basıyoruz oraya. Bas. Bas. Özel güç abi basmıyor ya. Arkadaşlar bu özel gücü niye basmıyor anlamadım. Kutu açıyoruz. Elmas versin ya. Kutulardan elmas çıkmıyor kesinlikle. El Primo'ya bayılıyorum ya. Mortis vardı bak, buradan geçti. Özel gücüm var mı? Var. Ops! El Primo. Aa, bir şey atıyor oraya. Ne oldu? Mortis. Ne oldu Mortis? Mortis öldü. Özel gücümüzü nasıl kullanacağımızı çözdüm arkadaşlar. F'ye basıp bir kere daha F'ye basıyormuşuz. Dostum yapıştır oraya. Özel güç şu an yok. Şu an yok. 84'te. Dur onu alırım ben. Gel buraya Shelly. Bak şimdi. Yapıştır. Do! El Primo saldırısı. Kaçtı kaçtı kaçtı. Çalıların arasına gir. Sıfır canım kaldı neredeyse. Canım çok azaldı. Şimdi o benim peşimden geliyor. İçeceği alıp ona dalacağım. Grimace Shake içeceğine benziyor. İçeride o. Çalıların arasında öldü. Woohoo! Papi. Bir şey var burada, savaş var. Mortis var galiba. Mortis robotlara dalıyor. Mortis gel bana da dal Mortis. Gel bana da dal, gel. Gel gel. Gel gel. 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 Mortis. Bize zehir attılar. Aldım. Olamaz, hareket edemiyorum. Canım azalıyor. Sürekli canım azalıyor. Crow attı bunu. Crow geliyor bana dalacak şimdi. Gel. Gel. Bana zehir attın. Tik diyor. Common Brawl. Bir şey mi geldi anlamadım arkadaşlar. Kutu açıyoruz gene. Gene bir şey gelmedi. Kutu açıyoruz. Gene bir şey gelmedi. Sadece güç puanı geliyor. Brawl'da 24 tane var arkadaşlar. Aşağıya doğru 33, yani bir sürü savaşçı var. Onları daha alamadım. Başka bir savaşçıya geçelim. Frank var. Poco var. Bull var. Colt, Shelly, Nita. Nita'ya upgrade atalım. Nita'yı alalım. Nita'nın ayısı var mı? Oo, aldım mı? Ya ben aldım ya kafasına taş düştü. Şurada savaşıyorlar, oraya gelin. Hop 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 abim abim. Nita, Nita ayını gönder Nita. Nita ayını gönder. Aldım.
Oo, tek attı bana. Bana tek attı. Neredeler? Burada. Pam var. Ayı geldi. Ayı geldi. Ayı geldi. Şu robotu da alalım. Gel ayı gel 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 ayım gel. Oo, hepsini tek atıyorum abi. Ayım ayım. Var mı başka? Aha, aha. Minita daha var. Minita daha var. Ayı benim ayı. Benim ayı dal. Dal ayım dal. Dal. Onu da aldık arkadaşlar. Benim ayı öldü bu arada. Ben kaçıyorum. Arkamdan robot geliyor. Oo, benim ayı geldi gene. Ayı dal. Ya ayı sen ne helal sana be. Ayı sen ne harikasın ya. Benim ayı herkese dalmaya gidiyor şu an. Dostum oyun hala harikaymış. Oyun hala harika. O bir kişi daha aldım. Herkesi alıyorum. Buraya taş düşecek. Ayı kaç. Ayı kaç. Kaçtık. Şuraya doğru gidiyoruz. Var mı daha bakalım. Gel gel gel. Gel. Gel ayı geldi, benim ayı geldi gene. İkinizi de alırım. İkinizi de alırım. İkisini de aldım. Ayı taş gelecek. Kaç. Kaç ayı. Oh, kafalarına taş düştü. <laughs> Ben kaçarım. Oo, bul bul gel. Bul gel, bul gel. Kapışmak istiyorsan kapışalım bul. Bul, kapışmak istiyorsan kapışalım. Ah be, ayım gelemeden öldüm arkadaşlar. Kutu açıyoruz gene. Hiçbir şey gelmiyor. Kutu açıyoruz gene. Hiçbir şey gelmiyor. Teşekkürler Supercell. <laughs> Hiçbir şey vermiyorsun bize. Gene bir şey gelmedi. Gene bir şey gelmedi ya. Kesinlikle kutulardan hiçbir şey gelmiyor. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Brawl Stars oynadık Roblox'ta. Oyun hala çok güzel ve çok popüler. Bence girip oynayın. Eğlenceli oynaması yani. Benim hoşuma gitti. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar hoşçakalın. Bakın burada özel güçler falan da var bu arada. Artıdan basıp koyabiliyoruz. Ama bunları açmanız lazım. Tabii ki de bunları oyunun parasıyla alacağız herhalde. Hoşçakalın ve bay bay.